Bu duygusal ya da psikolojik olarak tükenmeye başladığının bir göstergesi olabilir. Biz buna psikolojide anhedoni deriz bazen. O da eskiden yapmaktan zevk aldığın aktivitelerin artık sana zevk vermemesi. Bu daha çok depresyon ve anksiyete bozukluklarında gördüğümüz bir şeydir. Gerçi hemen endişelenmeye de gerek yok. Belki sen bugüne kadar çok fazla şey yaptın. Çok fazla kez arkadaşlarına buluşma ayarlamaya çalıştın. Ya da çok fazla psikolojik ve duygusal sınavdan geçtin ve artık sana arkadaşlarınla görüşmek, sosyalleşmek, eğlenmek, gülmek bile çekici gelmiyor. O zaman ne yapman gerekiyor? Belki de biraz yavaşlaman gerekiyor. Bugüne kadar yaptıklarını gözden geçirmen gerekiyor. İlla da kendimi sosyalleşeceğim, arkadaşlarımla buluşacağım diye zorlamaman gerekiyor. Çünkü bu seni birden içe dönük ya da asosyal yapmaz. Bazen içimize de dönmemiz gerektiğinin göstergesidir. O zaman bir duralım. Önce belki güvendiğimiz bir arkadaşımızla kısa bir telefon görüşmesi yapabiliriz. Belki doğada kısa bir yürüyüş, sessiz bir yürüyüş yapabiliriz. Ya da eğer hiç içinden çıkamıyorsak ve bu artık bizim başka aktivitelerde de bir şey yapmamamıza sebep oluyorsa o zaman bir psikologdan destek alabiliriz. Ben HiDoctor klinik psikologlarından Ayşenur Aldırmaz. Eğer bu konu senin ilgini çektiyse veya buna benzer problemler yaşıyorsan HiDoctor uzmanları olarak her zaman yanındayız.